Bak abi seninki geliyor.
Kimmiş o benimki be?
Şu Fuat amcanın kızı.
Ulan manyak mısın o kızın? Yaşı kaç, başı kaç, saçmalama.
20'ye geliyordur. Hem bana soracak olursan var ya.
Oğlum duyacaklar şimdi, hadi içeri girelim, yürü.
Olur mu abi, kaçıyormuş gibi ayıp olur.
Günaydın.
Ne o? Yine çarşının oradaki dükkanı mı düşünüyorsun?
Nereden anladın? Şu Emin'i bir ara bakalım.
Ya bırak şu Emin'i, erkek kurusu oldu. Evlen artık, evlen.
Evleneceğiz oğlum herhalde ama liseli bir kızla değil. Davul dengi dengine vurur.
Senden iyisini mi bulacaklar? Hem liseli miseli. Kız sana tav ya.
Sen de çok kurnazsın, hemen anladın yani.
Görmedin mi bakışlarını? Ah ben senin yerine olacağım var ya. Alo. Emin abiyle görüşecektim.